Kısa bir ömre karşılık ebedi bir cenneti nasıl kazanabilir ki insan? Eksik ve kusurlu amellere karşılık kusursuz bir cennet nasıl mümkün olabilir ki? İnsan ameliyle cenneti kazanamaz buyurdu Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Dediler ki ya Resulallah sen de mi? Evet dedi, ben de. Ben de amelimle cenneti kazanamam. Peki o zaman amel nedendir? Amel Allah'ın rahmetini kazanmak içindir. Cennetini kazanmak için değil. İnsan rahmeti kazanır. Ya Rabbi elimden gelen bu. İman ettim ve bir şeyler yapmaya çalıştım. Eksiklerim var, günahlarım var biliyorum. Senin bana verdiğin nimetleri bile ben ödeyemem. Cenneti kazanmak bir tarafa, Allah'ın bu dünyadayken vermiş olduğu nimetlerin karşılığını veremeyiz. Dolayısıyla nasıl olur da insan cenneti kazanabilir? Bir taraftan verilen nimetler, bir taraftan da günahlar. Onları terazinin bir kefesine koyun. Diğer tarafa da salih amellerinizi koyun. Salih amellerinizin daha ağır gelmesi çok zordur. Çok düşük bir ihtimal. Ameller şunu söylemektir. Ey Rabbim, bir şeyler yapmaya çalıştım. İman ettim ve salih ameller işlemeye çalıştım. Nefsime rağmen, şeytanıma rağmen, insanlara rağmen, ben aşağı doğru çeken yer çekimlerine rağmen bir şeyler yapmaya çalıştım. Benden bunları kabul et ve beni rahmetinle cennetine kabul et. Kıyamete kadar demek ki her kim salih amel işlerse ve amelinin daha sonraki nesillerdeki tesirleri de hesaba katılacaktır. Bugün bir hayırlı amel işlersiniz, o sizden sonra veya siz hayattayken de başkalarını etkiliyor olabilir. Ne kadar insanı etkiliyorsa yaptığınız hayır veya şer, ama hayır ama şer. Ne kadar insanı etkiliyorsa, ne kadar zamanları sizden sonraki nesilleri etkiliyorsa, eğer hayırlı bir şekilde etkilediyseniz hepsi size yazılacaktır ameli salih olarak.